O Anamur'un Ankara'daki Hidayet abisi. Hizmet aşkı ile yanan, Ankara'ya yolunuz düştüğünde kapısını çaldığınız Hidayet abimiz. 15 Aralık 2018'de başladı onun hizmet yolculuğu. Anamur'a ilk adımını attığında kolları sıvadı hizmet için. Anamur'un problemi benim problemimdir dedi yolun başında. Hizmetin siyaseti olmaz dedi.
Nedir? Bu hizmetin particiliği olmaz arkadaşlar. Öyle yok. Asla onu istemiyorum. Bir yerden bir sıkıntı gelmesin.
Kısaca benim derdim de sevdam da Anamur dedi. Kapısını, gönlünü, telefonunu herkese bir kez daha açtı ve gönüllere girdi.
Buna da şükür bunu gördük. Hidayet Kılınç'a teşekkür ediyoruz. Yolumuzu yaptığı için bir yersimiz yoludu zaten. Başka bir şey yok Allah'a şükür. Gelse de birer muz dalı kesiyorsak ne var?
Önce yol, su bir şehrin medeniyetidir dedi. Sere yolları dahil bugüne kadar 350 kilometreden fazla yollara asfalt döktü. Araç sıkıntısı yaşayan belediyemizde yarısından fazlası hibe olan 40 yeni araçla belediyemizin araç filosunu tamamen güçlendirdi. Gelecek olan her küçük hizmet Anamur için büyük bir nimettir diyerek imkansızı başarmak için Ankara yollarını aşındırdı. Hizmet anlatmakla bitmez. Hizmet aşkıyla geçen 3. yılında Hidayet Kılınç, Anamur Belediye Başkanı. Hizmet aşkıyla hep birlikte daha nice yıllara.